Merhabalar, ben Doktor Metin Sabuncu. Yalova Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı'na bağlı Medikososyal Merkezimizde sağlık hizmetlerinden sorumlu şube müdürü olarak çalışmaktayım. Medikososyal Merkezimiz ve Yükseköğretim Kurulu kanun ve yönetmeliklerine göre kurulmuş öğrencilerin ve çalışanların ve çalışan yakınlarının sağlık hizmetleriyle ilgili bir birimdir. Ayrıca Sağlık Bakanlığı kapsamında çıkan son kanunlara göre de biz Medikososyal Merkezi olarak Sağlık Bakanlığı'ndan yetkilendirilmiş aile hekimliği ruhsatını da alarak yetkilendirilmiş aile sağlığı merkezi olarak da çalışmaktayız. Bir hekim, iki hemşire, bir laborant ve bir psikologla çalışmaktayız. 2009 yılında kurulan birimimiz genişleyerek yeni hizmetler kendine katarak devam etmektedir. Hizmetlerimizin genel çerçevesini çizersek ana konularımız iki bölümde ele alabiliriz. Bunlardan birincisi koruma, yani hastalanmadan önleme çalışmaları. İkincisi hastalandıktan sonra kontrol, tedavi, takip hizmetleri. Bunun dışında işte sağlığı geliştirilmesi anlamında, önleme açısından, iş sağlığı güvenliği anlamında bütün çalışanlarımızda işte çalışma hayatında sağlığı etkileyebilecek, kötüye gelebilecek konular konusunda eğitimler, bilinçlendirmeler yapıyoruz. İkinci bölüm ki en çok günlük başvuru aldığımız bölümdür burası da hasta muayenesi. Dediğimiz gibi bir aile sağlığı merkezi ve YÖK yasalarına göre de medikososyal merkezi dediğimiz kurum hekimliği bünyesinde işlemleri yürütüyoruz. Bize bir sağlık sorunuyla gelen kişilerin muayenelerini yapıyoruz. Muayene sonucunda bizim istediğimiz hastalığın tanısına yönelik, hastanın şikayetine yönelik tetkikleri yaparak değerlendiriyoruz ve hastanın tedavisini planlıyoruz. Reçetesini yazıyoruz, kontrollerini yapıyoruz. Öğrenci açısından da dönemlerde çok fazla öğrenci bulunduğu için ve sık sık bir takım işte ayakta duramayacak derecede akut, ani gelişen durumlar içinde biz 3 yataklı bir bölüm yaptık. Burada işte mevsimsel hastalıklarda kişileri yatırarak birkaç saat takiplerini yapıp evine gönderebiliyoruz. Yani öğrencilerimiz hiç acile falan gitmeden burada bu tür şeylerini halletmeye çalışıyoruz. Burada kulak burun boğaz muayeneleri açısından endoskopik muayene şartlarımız var. Basit bir ultrasonla burada acil olabilecek vakalara müdahale edebiliyoruz. Solunum fonksiyon testimiz var. Yani bir astım veya akciğerle ilgili sorunu olan kişinin verdiğimiz tedavinin ilerleyişini takip ettiğimiz tetkikler var. Tabii ki EKG, elektrokardiyografi gibi bir takım tetkikleri yapabiliyoruz uygulama açısından. Tansiyon takibinde çok çok önemli olan ve Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği Holter'le 24 saatlik tansiyon takiplerimizi yapabiliyoruz. Ayrıca laboratuvarımızda hemogram dediğimiz, işte kan sayımı dediğimiz Ve özellikle öğrencilerde işte anemi dediğimiz, kansızlık dediğimiz hastalığın tanısında, takibinde, verdiğimiz tedavinin başarısında takip ettiğimiz tetkikleri laboratuvarımızda rahat rahat yapabilmekteyiz. Bunun dışında biyokimya tetkiklerinde yaklaşık 30 parametreye, işte bunların içinde karaciğer fonksiyonları, böbrek fonksiyonları, kalp fonksiyonları, yağ, lipid profili gibi parametreye bakarak hastalarımızı değerlendiriyoruz. Ayrıca bir idrar tetkik cihazımız var. Bununla da yine sık karşılaştığımız idrar yolu enfeksiyonlarıyla ilgili tetkiklerimizi yapıyoruz. Bahsettiğim tetkikler olsun, bu teknikler sürekli geliştirilmekte ve yönetim olarak da bizim medikososyal merkezimize öğrenci sağlığı ve çalışan sağlığı için oldukça destek görmekteyiz. Bu bakımdan çalışanlarımızı öğrencilerimizin ilk danışacağı yer olarak her zaman bekliyoruz.